Merhaba terazi burçları. Bugün roman açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi burada tabii ki her bir sıra geçmiş, bugün ve gelecek şeklinde düşünebilirsiniz her bir sırayı. Ya da sebep olan ve sonuç şeklinde de düşünebilirsiniz. Tabii ben burada roman açılımını her bir sütunu yorumlayacağım. Dediğim gibi geçmişi de olabilir o konunun, sebebi de olabilir. Şimdi ilk sütunda öncelikle bugünlerde sizin özellikle dikkat ettiğiniz, sizin önem verdiğiniz ya da olmasını istediğiniz şey nedir? Onunla ilgili olacak. Şimdi savunma pozisyonunda olduğunuzu görüyoruz burada. Bir şeye direnç gösteriyorsunuz. Bir şeyi elden çıkarmayı istemiyor olabilirsiniz. Maddi bir varlığınızı koruyorsunuzdur mesela, ama bunun haricinde belki de düşüncelerinizin, duygularınızın, bir tavrınızın arkasında duruyorsunuzdur, bir kararınızın arkasında duruyorsunuzdur. Aslında burada vazgeçtim, vazgeçiyorum aşamasında da olabilirsiniz ama cesaretle bu şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Siz neyin mümkün olduğunun farkında olan bir insansınız diyor.
Ve bu istediğiniz şey ya da direnç gösterdiğiniz şeyle ilgili olarak haklısınız aslında. Ama cesur olun, burada biraz da rekabetçi olun diyor. Mesela siz geri adım atma meyilinde olabilirsiniz. Her an vazgeçebilirsiniz, savaşı bırakabilirsiniz burada. Fakat biraz daha direnmeniz yönünde bir tavsiyesi var. Belki de bu konunun geçmişinde de bir tamamlanma durumu da söz konusu olmuş olabilir. İstediğiniz şekilde tamamlamışsınızdır üstelik. Büyük keyif almışsınızdır, bir kutlama da olabilir burada. Ve burada tabii ki hani bu tamamlanma aşaması ile ilgili olarak da hani boş durmayın diyor. Dinlenme zamanlarında da plan yapmaya devam edin yine sonraki çalışmalarınızla ilgili olarak. Ve belki de burada bir çekirdek kadroyu bir araya getirmek gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani bununla ilgili belki de organize etme işlerini de yapmanız gerekebilir. Geleceğine baktığımızda bakın, siz yine burada da hani söylediğim gibi aslında kararlı olmanız yine gerekiyor bakın ve hedefinize çok yaklaşmışsınız. Fakat motive olmalısınız, kararlı olmalısınız. Burada belki de bir kafa karışıklığı ya da kendinize olan güvenle ilgili bir problem söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi burada olaya odaklı olun yani. Ve burada belki de kafanızda bir soru işareti olabilir. Bu konularla ilgili çözmeniz gereken bir konu da olabilir elbette. Buna yine bir köşeye çekilip motive olmalısınız. Belki de gözünüzün önünde canlandırmalısınız nasıl yapabileceğinizle ilgili olarak. Ya da burada sizi harekete geçiren şey nedir? Mesela hissiyat, o hissiyatı yakalamaya çalışın. Yani sizi başarıya götüren ya da bir şeyi çözüme kavuştururken sizin sahip olduğunuz o hissiyat nedir? Ya da güçlü bir tarafınız vardır, ekstra bir yönünüz vardır mesela. Bu konuda hedefinize ulaşmayla ilgili olarak sizin işinize yarayacak, onu kullanın diyor. Evet, gelelim ikinci sıraya, daha doğrusu sütuna. Burada da çevrenizle ilgili konuları göreceğiz. Aileniz, iş arkadaşlarınız, arkadaşlarınız, partneriniz de olabilir elbette. Bir fırsatla karşılaşacaksınız gibi gözüküyor bakın. Burada belki de maddi bir fırsat da olabilir. İlişkilerle ilgili bir barışma, yeniden samimiyetin kurulması ile ilgili bir fırsat da olabilir. Ama bu sizin kucağınıza bırakılmaz, sizin çabalamanız gerekiyor. Ya da en azından gittiğiniz yerde Bununla karşılaşabilirsiniz ve ilk etapta belki de siz ciddiye de almayabilirsiniz bunu. Ama bu geçici bir durum değil diyor. Zaman içerisinde bunun istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü fark etmemeniz imkansız diyor. Tılsım ası. Geçmişte yine bir zafer duygusu yaşamış olabilirsiniz. Bakın bununla ilgili. Fakat burada tabii bir yalnız zafer gibi bir durum söz konusu olabilir ya da siz kendinizi o şekilde hissetmişsinizdir. Aslında değnek altısı diyor, kendinize olan güveninizi, kendinize güvenin diyor burada. Kendinizi takdir etmelisiniz. Siz çünkü önemli şeyler başardınız. Bunun farkında olun, küçümsemeyin bunları diyor. Onun haricinde tabii ki saygınlığın artması da demektir. Yani başkaları belki de sizin arkanızdan gelmediler ya da onları ikna edemediniz belki de, fakat orada o kişiler hazır olmadığı için aslında sizin arkanızdan gelmediler ya da tam olarak olayı kavramadıkları için ikna olmadılar belki de. Siz oraya takılmayın diyor. Yine de sizin duygularınızın, düşüncelerinizin, prensiplerinizin belki de arkasında durmuş olmanızdan kaynaklı. Yani olayı kavramamış bile olsalar bu konuda size saygıları arttı diyor. Şimdi bu konunun geleceğine baktığımızda bakın, belki de bu fırsatla ilgili olarak ne yapabileceğinizi bilemeyecek. Ondan dolayı kendiniz biraz acemi hissedecek olabilirsiniz. Kılıç Prensi çıkmış. Burada yoğun bir zihinsel aktivite. Tabii ki kılıç asının da işaret ettiği konu bakın. Yine burada da zihninizin oldukça yoğun olarak çalışabileceğini söylüyor. Belki de bir fikir ayrılığı söz konusu olabilir. Ve burada beklemediğiniz bir konu olduğu için belki de kendinizi nasıl açıklayacağınızı bilememekten kaynaklı kendinizi acemi hissedebilirsiniz. Ya da burada geçmişte olan bir şey belki de gündeme gelebilir ve bunu hatırlamaya çalışırsınız mesela. Yani bir sebepten dediğim gibi hızlıca düşünmeniz gerekebilir ve burada siz ne yapacağınızı bilemiyor ya da ne şekilde davranacağınızı, ne şekilde açıklama yapacağınızı bilemiyorsanız burada mümkün olduğunca sorular sorun diyor. Sakin ve soğukkanlı kaldığınız sürece burada bir gerilim ortaya çıkar evet, ama bu şekilde davranırsanız da bir anda ortadan kaybolur. Belki de bir aracılık göreviyle ilgilidir bu. Bir köprü görevi görüyorsunuzdur mesela. Burada kendinizi güçlü bir pozisyonda görmüyor olabilirsiniz. Ama sorular sorarak, bilgi toplayarak ve kendinizi belki de çok da fazla ön planda tutmayarak konumunuzu güçlendireceksiniz diyor.
Evet, gelelim 3. sıraya. Burada da umutlarınızı, korkularınızı görmüş olacağız. Şimdi belki de bakın bir süredir beklemede kaldığınız bir konuyla ilgili olarak belki de bir müdahale etme isteği ya da bir şansı yakaladığınızı düşünebilirsiniz. Fakat bununla ilgili olarak belki de bir süre daha beklemeniz de gerekebilir. Bir tereddüt anı yaşıyorsanız eğer, demek ki uygun zaman değil o. Ve kısa bir süre sonra zaten uygun bir fırsatla karşılaşacaksınız. O zaman diyeceksiniz zaten uygun zaman buymuş. O yüzden acele etmeyin diyor. Yani burada hani sonuçlarının, yani siz müdahale etmezseniz eğer, hani belki de burada olumsuz bazı sonuçlarla karşılaşacağınızı belki de düşünüyorsunuz ama aslan adam diyor ki bir süre daha beklemelisiniz. Olaya geniş açıdan bakın. İyi şeyler olacak kabulüyle, iyimser bir bakış açısıyla, biraz teslimiyetçi bir bakış açısıyla olaya yaklaşın diyor. Onun tabii ki geçmişinde de bakın belki de bu saraylı bir kart olduğu için bir kişiyle ilgili olabilir. 40 yaş civarı ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Kılıç Kralı. Aklını mantığını ön planda tutan, soğukkanlı, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Onun haricinde tabii ki belki de hani mücadeleyle geçmiş bir konunun artık huzura kavuşması, yani daha sakin günlerin başlangıcını da ifade eder ayrıca. Belki de öyle bir konudur. Yani sizi oldukça yormuş bir konu, artık sakinleşmişsinizdir. O konuyla ilgili olarak daha huzurlu, daha rutine binmiş bir durum söz konusu olmuştur. Belki de öyle bir konuyla da ilgili olabilir. Şimdi tabii ki geleceğine baktığımızda bu konunun bakın Tılsım sekizlisi çıkmış. Şimdi burada tabii ki belki de daha önce de yaptığınız bir şey bu defa ortaya çıkartırsınız ve bilginizin, becerinizin, yeteneklerinizin oldukça artmış olduğunu görmüş, bir ilerleme kaydetmiş olduğunuzu fark edersiniz. Kendi kendinizi takdir etme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ya da büyük bir işin büyük bir kısmını tamamlamışsınızdır. Aynı şekilde düşünüyorsunuzdur burada. Çünkü siz zaten dikkatli, özenli davranıyorsunuzdur. Ondan kaynaklı zaten biraz da bunalmış hissedebilirsiniz kendinizi. Çok yorgun, bitkin hissedebilirsiniz ama bu şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Yani çalışma disiplininizde, yaklaşımınızda vesaire bunlarda herhangi bir değişiklik yapmayın diyor. Ne abartın ne de gevşeyin. Aynı disipline devam etmeniz gerekiyor diyor. Yani burada sonuca belki de odaklanmalısınız. Yani tabii ki acele etmek manasında söylemiyorum ama bitecek nasılsa. Zamanınız yine size kalacak, keyif alacaksınız, başardım diyeceksiniz.
Yani bu şekilde düşünürseniz belki de bu sürecin yine özenli bir şekilde devam etmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Tabi burada fiziksel bir şey de olmayabilir. Sizin davranışlarınız, tutumunuz, sözleriniz, hani belki de bunlarla ilgili de olabilir. Gelelim dördüncü sütuna. Burada görünür nitelikte olan, fark edilmesi kolay, belki de planlarınızda olan, niyet ettiğiniz bir konuyla ilgili diyebiliriz bu sütun için. Şimdi kupa onlusunu görüyoruz bakın. Burada siz oldukça kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir zamanınız olabilir. Belki de ailenizle birliktesinizdir ya da kendinize ait hissettiğiniz kişilerle bir aradasınızdır. Sevildiğinizi fark ediyorsunuzdur, önemsendiğinizi fark ediyorsunuzdur. Siz de onları seviyorsunuzdur, önemsiyorsunuzdur. Yani bu şekilde bir duygusal güvende hissetme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunu fark edersiniz yani. Burada ayrıca bir ekip ruhunu tavsiye eder kupa onlusu. Yani siz başınıza buyruk hareket etmeyin diyor. Buradaki kişiler her kimse onlarla birlikte hareket etmenin sonuçlarının çok daha iyi olacağını söylüyor. Şimdi bu konunun geçmişinde de bakın belki de olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey olmuştur. Bundan kaynaklı bir can sıkıntısı, sinir bozukluğu söz konusu olmuş olabilir ama diyor ki zaten bakın burada size faydası olmayan bir şey var. Ya da sizin gelişiminize katkıda bulunmayan, size artık zevk ve destek vermeyen bir şey var. Yani buna tutunmayı bırakın artık diyor. Yani bunu bırakmalısınız artık. Yani bu bir kişi de olabilir elbette. Ama bir konu da olabilir. Hayatınızda vardır. Daha önce yani yakın bir zamana kadar belki de çok zevkle uğraştığınız bir hobiniz vardır mesela. Ama artık bırakmanız gerekiyordur. Artık belki de sıkılmışsınızdır mesela. Öyle bir şey de olabilir. Ya da tavırlarınız, davranışlarınız, bir konudaki kuralınız vesaire, bunlar da olabilir elbette. Yani sizin sinirinizi bozan, kalbinizi kıran konu her neyse bunun bir alışkanlık olarak hani sizde hani saplanıp kalmasına izin vermeyin diyor. Yani burada bırakılması gereken şeyi aklınızı mantığınızı ön planda tuttuğunuzda zaten göreceksiniz ve gerekeni yapmalısınız diyor. Geleceğine baktığımızda bakın burada ani bir gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz bakın. Ve burada belki de bir telaş ya da bir heyecan durumu söz konusu olabilir. Ve bakın asılan adamın da çaprazında olduğunu görüyoruz. Yani çapraz solunda bulunan kart nereden gelip nereye gittiğini söyler. Çapraz sağındaki kartta nereye gittiğini söyler ama onu göremiyoruz tabii ki. Ama sebebi o beklemede olduğunuz konuyla ilgili olabilir.
Ve dediğim gibi burada nasıl davranacağınızı bilemiyorsanız eğer, geçmişte ne şekilde geçmişte mutlaka buna benzer bir şey olmuştur ya da aynısı olmuştur mesela. Orada ne yaptığınızda iyi sonuç almıştınız hatırlayın, uygulayın, bu defa da işinize yarayacak diyor. Siz aynı zamanda bakın bir şeylerin değişmesi gerektiğinin de farkındasınız yani bu konularla ilgili. Ve içten içe belki de bu size zor da geliyor olabilir, sizi endişelendiriyor, korkutuyor da olabilir. Birçok şeyi göze almanız gerekse bile siz bunu başarabilirsiniz, kendinize güvenin diyor. Evet, gelelim 5. sıraya. Burada da fark etmenizin biraz daha zor olacağı belki de ya da tahminlerinizde olmayan, sürpriz nitelikte olan gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Kupa ası çıkmış. Sevginin, aşkın kartıdır tabii ki. Duygularınızın yoğunlaştığını, coştuğunu, size yaşam enerjisi verdiğini fark edebilirsiniz. Tabii ki burada partnerinize olan duygularınız bu şekilde coşabilir ama onun haricinde tabii ki belki de tutkuyla yaptığınız bir işiniz vardır mesela. Bununla da meşgul olabilirsiniz. Böyle bir durumda olabilir. Ya da koşulsuz sevginin kartıdır tabii ki. Aile üyelerinizden birine ne kadar sevdiğinizi, kalbinizde ne kadar büyük bir yere sahip olduğunu derinden hissedersiniz. Yani böyle de bir zaman söz konusu olabilir tabii ki. Şimdi tabii ki burada tavsiye konusu sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilere anlayışlı bir ebeveyn gözüyle bakın diyor. Hani burada bahsettiğimiz kişi sizin partneriniz bile olsa, demek ki bugünlerde biraz belki de onun anlayışa ihtiyacı vardır. Sabırla, yumuşak tavırlarla belki de onu anlamaya çalışmanız, dinlemeniz çok daha iyi olabilir. Yani sabretmeniz biraz zor olabilir bugünlerde ama bunu yaparsanız eğer yani siz kazanırsınız diyor. Yani burada tabii ki aynı anlayışı siz de bir süre sonra görebilirsiniz. Şimdi bu konunun geçmişinde de bakın. Hani belki de yani bu konuda bir yapmak istediğiniz bir şey var ama siz kendinizi durdurmuşsunuz gibi gözüküyor bu konunun geçmişinde. Aslında bir ilerleme de kaydetmişsiniz ama yine de çok da fazla ilerlemeden durmuşsunuz. Burada bazı mazeretleriniz olduğunu düşünüyor ve bunların geçerli olduğunu düşünüyorsunuz belki de ama değil diyor. Yani bu mazeretlerin hepsi aşılabilir aslında, bir gözden geçirin bunları. Fakat zaten burada eksik olan şey belki de sizin yeterince istemiyor oluşunuzdur. Motivasyon kaybı yaşamışsınızdır mesela. Yani isteğinizi kaybetmişsinizdir o konuda. Ama diyor ki Kılıç Sekizlisi, Yeniden o istekli halinize kavuşmalısınız. Yani siz acaba neden yola çıkmıştınız ya da siz bu konuya neden başlamıştınız? Bunu düşünün. Yani başlangıç aşamasını düşünün. Belki de o sizin tekrar istekli hale gelmenizi ya da tekrar motive olmanızı sağlayabilir. Geleceğine baktığımızda şimdi bakın burada belki de bir gergin durum söz konusu olabilir. Ya da yani burada biraz sinirler gerilebilir dediğim gibi. İstemediğiniz bir gelişme olabilir ya da bir tartışma durumu. Fakat siz olan durumu olması gerekenden çok daha fazla ciddiye alıyor olabilirsiniz. Biraz rahat olun diyor Kılıç Şövalyesi. Burada daha çok olayı kavramaya odaklanın, dinlemeye odaklanın. Burada eğer siz duygularınıza dönük olursanız kılıçlar bunu önermezler. Yani hep soğukkanlı ve aklımızı mantığımızı ön planda tutmalıyız ki kazanalım, yani iyi sonuçlar elde edelim. Yani burada moraliniz bozuluyordur, öfkeleniyorsunuzdur, kızıyorsunuzdur mesela, sabredemiyorsunuzdur ya da hani bunlardan dolayı da siz duygularınıza dönük belki de hani küsüyorsunuzdur, alınıyorsunuzdur, köşenize çekiliyorsunuzdur vesaire. Ama eğer ki bunu yapmazsanız diyor, aklınızı mantığınızı kullanarak soğukkanlı bir tavır sergilerseniz orada öğreneceğiniz bir şey var. Bunu gözden kaçırmamalısınız diyor. Daha çok dinlemeye ve detaylara da dikkat etmeye çalışın diyor ayrıca. Evet, gelelim 6. sıraya. Burada kısa vadeli gelecek konunuz nedir onu görmüş olacağız. Tılsım altılısı çıkmış, cömertliğin, hediye alıp vermenin, ikramın kartıdır diyebiliriz. Burada tabii ki bir parasal yardımda bulunabilirsiniz. Ama onun haricinde belki de kendi bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi kullanarak da çevrenizdeki kişilere yardımcı olabilirsiniz. Burada bir beklentiniz olmasın diyor bunu yaparken. Eğer beklentiniz varsa bunun karşılanmayacağını bilmelisiniz diyor. Onun haricinde tabii ki iyilik yapıyorum hissiyle de yapmayın bunu. Yani bu sizin tavrınıza, belki de davranışlarınıza, sözlerinize yansıyabilir. Yani olumlu bir neticesi olmaz bunun diyor. Siz sadece yapılması gerekeni yapıyorsunuz burada. Yani belki de bir girişimde bulunmak, adım atmak, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek. Yani bu şekilde de olabilir. Yani geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde olduğundan belki de uygun değildir burada bir beklenti içerisinde olmanız ama başka bir sebep de olabilir. Bu konunun geçmişinde bakın tılsım dörtlüsü çıkmış. Yani siz belki de içinde bulunduğunuz durumu değiştirmekten kaçınıyor bir pozisyonda olabilirsiniz.
Belki de yine burada maddi varlıklarınızı elinizden çıkarmak istemiyordunuz ya da tavrınızı, davranışınızı, aldığınız kararı değiştirmek istemiyordunuz. Ama hani orada bir huzursuzluk da hissediyor olabilirsiniz içten içe aslında. Tılsım dörtlüsü diyor ki tamam haklısınız, evet bu durumunuzu değiştirmeniz zor ama burada yine de bu huzursuzluğunuzu da ortadan kaldırabilirsiniz. Yani küçük bir değişiklik sizin işinizi görebilir. Yani hassas bir durum tabii ki burada. Büyük bir değişiklik önerilmiyor zaten. Radikal değişikliklere gerek yok. Küçük bir değişiklik ya da yavaş yavaş bir değişiklik sizin işinizi görür diyor. Hani vermeden alamayacaksınız. Bunu da bilmelisiniz diyor. Geleceğine baktığımızda bakın. Bu konunun şimdi kılıç altılısı çıkmış. Şimdi kılıç altılısı tabii ki bir koşul değişikliği ya da bir yerden ayrılma, bir kişiden ayrılma gibi bir durumu anlatır. Ama biz bunu tercih etmeyiz aslında. Ve mesela bu yeni bir eve taşınmak, yeni bir şehre taşınmak gibi bir yeni durum da olabilir. Ama hayatınızda var olan yeni bir yol, yeni bir yöntem, hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek zorunda kalırsınız. Hani yeni bir durumun içinde olmak zorunda kalırsınız. Dediğim gibi siz istiyorsunuz ki eski durum devam edip gitsin. Ama burada sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey yok diyor. Hani başlamış burada, yani gelişim başlamış. Ondan kaynaklı ama zaten bu yeni durum da çok daha iyi. Huzura doğru gidiyorsunuz bakın. Hani siz belki de bir alışkanlıktan kaynaklı sizi ne kadar yorduğunu, hırpaladığını fark etmiyorsunuz belki de bu eski koşulların. Ama gittiğiniz yerde sakinlik var, huzur var. Yani siz hani ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz aslında. Hani bir fırsat olsa hemen geri dönerim diyorsunuz belki de ama bunu yapmayın diyor. Siz içten içe biliyorsunuz hani fakat kabul etmek istemiyorsunuz sadece. O yüzden bunun bir fırsat olduğunu bilin diyor kılıç altılısı. Gelelim son sıraya, son sütuna. Bu da uzak, uzun vadeli gelecek şeklinde kabul ediyoruz. Güneş kartı çıkmış bakın. Hayatınızın her alanının aydınlandığı güzel, şanslı bir zamandasınız diyor. Bu hafta birçok burca çıktı güneş kartı. Çok güzel tabii ki. Şimdi dediğim gibi neşelenebilirsiniz, coşarsınız, enerjiniz yüksektir, canlısınızdır ve çevrenizdeki kişilerin de enerjisini yükseltirsiniz. Böyle güzel bir zamanınız olabilir. Onun haricinde tabii ki aldığınız isabetli kararların neticelerini görebilirsiniz ya da isabetli kararlar vermiş olduğunuzu fark edersiniz. Bu da sizi neşelendirebilir.
Onun haricinde bilgi düzeyinizde artış olabilir. Mesela yeni yeni şeyler öğrenirsiniz, ufkunuz açılır. Bunu çevrenizde paylaşabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki bir kişiyle aranızda bir samimiyet artışı söz konusu olabilir. Aynı zevklere, aynı düşüncelere sahip olduğunuzu fark edersiniz ve kalbinizin ısındığını fark edersiniz o kişiye karşı. Fakat bu durumun, bakın bu konunun geçmişinde, şimdi belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu da görmüş olabilirsiniz burada. Yani belki de yani bir bilgi verilmiş olabilir size ve bunun yanlış olduğunu fark edersiniz mesela. Ya da bildiğiniz bir şeyin aslında öyle olmadığını fark edersiniz. Burada da tabii ki ne yapacağını bilemez bir vaziyette, sisli puslu bir havanın içerisindeymiş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki burada olayı geçiştirmeyin. Yani hemen bir plan yapmaya başlayın. Siz çünkü bunun içinden çıkabilirsiniz. Soğukkanlı bir şekilde sonraki aşamaları belki de düşünmelisiniz. Tabi burada iki taraf olduğu için hani belki de siz diğer tarafta olabilirsiniz. Belki de bir konuda, yani bu konuyla ilgili olarak tabii ki olağanüstü bir çaba harcadığınızı düşünüyorsunuzdur ama bunun takdir edilmediğini de düşünüyor olabilirsiniz. Yani ondan dolayı da biraz üzülüyor olabilirsiniz. Fakat buna takılmayın diyor Kılıç Yedilisi. Yani eninde sonunda sizin değerinizi, kıymetinizi, çabanızı, bu olağanüstü gayretinizi fark edecekler. Siz olması gerekeni yapıyorsunuz. Bunun güveniyle, bunun özgüveniyle hareket edin diyor. Geleceğe baktığımızda da bakın, değnek dokuzlusu çıkmış. Değnek dokuzlusu biraz sizin yorgun olduğunuzu, biraz fazla mücadele ettiğinizi, belki de bakın diğer taraf olabilirsiniz orada. Fazlaca mücadele ettiğinizi, fazla belki de sorumluluğunuz var bundan kaynaklı. Biraz yorgunsunuz, sizin artık biraz dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Çünkü bunu yapmazsanız eğer aynı enerjiyle, aynı motivasyonla mücadele etmeye devam edemezsiniz diyor. O yüzden burada ben yapmazsam olmaz diye düşünmeyin. Siz yapmazsanız da olur. Yani bu mutlaka dinlenme pozisyonunu almanız gerekiyor. Burada belki de bakın size yardım teklifinde de bulunabilirler. Bunları geri çevirmeyin diyor. Ayrıca hani bununla ilgili güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Aklı mantığı kullanarak davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sen de işe yarıyor mu test et. Belki de ne hissettiğini ifade etmen gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.